Bir gün gelecek, o gün ikimiz için doğacak. Her şeyin karşılıklı olduğu şu dünyada ben bir tek seni karşılıksız sevdim. Doymak bilemedim sana. Öyle çok sevdim ki sevmeyi de unuttum. Sende kayboldum adeta. Sen benim umudumdun. Ağlayan gözlerimin gülen yüzüydün. Gelmiş, geçmiş, önüne bak diyorlar. Oysa ben geleceği de unuttum. Müzik dinlerken kurduğum hayaller gerçek olsa yeterdi ikimize. Umut <laughs> yoksulun ekmeğidir derler. Oysa ben sefilliğin pençesine düştüm. Mevzu çok derin. Yine sensizliğin tribindeyim.